Ne buldun?
Lavabonun altında kan izleri bulduk başkomiserim.
İngiliz anahtarının üzerinde.
Yok başkomiserim.
Lavaboyla bir süre uğraştım. Ondan sonra Arzu teyze kardeşine gidecekmiş. Ben de eşyaları olduğu gibi bırakıp çıktım.
Saat kaçtı ayrıldığında?
Sanırım akşam üzereydi. Evet evet, hava kararmak üzereydi.
Zehra'nın annesi evde miydi?
Evet, daha çıkmamıştı.
Sonra gece? Gece ne yaptın?
Gece de arkadaşlarımlaydım. Kahvede okey oynadım. Sonra da eve gittim komiserim.
Eve giderken de Zehra'ya uğradın değil mi?
Ha- hayır komiserim hayır. Sabah bile tırsarak geldim.
Niye?
Üst katlarında yaşlı bir adam oturur. Bayağı aksi Nemrut biri. Yarım akıllının teki. Gelene gidene sataşır. Ona görünmeyeyim diye dua ederek geldim.
Ne oluyor ya? Ne bu gürültü?
Kusura bakma Bülent amca, lavabo tıkanmış, onunla uğraşıyoruz.
Boş versene sen. Sanki orada ne haltlar yediğinizi bilmiyorum ben.
Yok Bülent amca, yine yanlış anladın.
Ya yanlış anladım. Eve girip çıkanın haddi hesabı yok ama hep ben yanlış anlıyorum zaten.
Bak boş yere günahımızı alıyorsun yine.
Bırak, masal okuma bana. Yüzüne baktım mı anlarım ben adamı. Yok dikiş dikiyorum, yok tamirat yaptırıyoruz. Nasıl ise elin adamları doluşup duruyorlar eve ya.
Yavaş ol bey amca. Ayıp oluyor ama. Zehra dikiş dikerek geçimini sağlardı. E Allah var, işini de iyi yapardı kızcağız. Ama geleni gideni çok olurdu tabii.
Peki bu sık sık sorun çıkarır mıydı yukarıdaki adam?
Evet, yani daha doğrusu ben birkaç kez şahit oldum. Zehra'nın söylediğine göre hiç rahat vermezmiş. Hatta benim çırak anlattı. Bir keresinde Zehra'yı sıkıştırıp tokat bile atmış. Allah'tan efendi kız da karşılık bile vermemiş komiserim.
Şu gece görüştüğün arkadaşların, nerede bulabilirim onları?
Kahvededirler komiserim. Abim de evdedir.
Tamam. Şimdi bir memur arkadaş gelecek. Senden parmak izi ve swab örneği alacak, tamam mı?
Swap, swap ne ki komiserim?
İşte şu ağzının içinden tükürük alacaklar, tamam mı?
E, niçin?
Yalan söylüyorsan ispat etmek için.
Biliyorum Ayşe bir gün geri dönecek. Ve ona bu defteri okutacağım. Onu hiç unutmadığımı ve asla unutmayacağımı anlayacak. İki yıldır inancımı hiç kaybetmedim. Fakat ilk defa korkuyorum. Umarım yanılıyorumdur.
Başkomiserim, odalardan birinin kapısı kilitli.
Açtınız mı?
Arkadaşlar açmak üzere başkomiserim.
Uğraşmana gerek yok Murat. Bu anahtarın kapıyı açacağından eminim. Arkadaşlar, özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Odayı nasıl bulduysak öyle bırakalım.
Tamam başkomiserim.